Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Mübarek Ramazan ayının ilk günündeyiz. Allah Azze ve Celle bu ayın orucunu tutmayı, bu ayın faziletinden, kerametinden istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. İnşallah bu Ramazan ayının bereketiyle, mağfiretiyle, bu ayın inşallah bitimiyle de bizim de günahlarımızı temizleyip, arındırıp pak bir şekilde bu aydan çıkmayı bizlere inşallah nasip eylesin. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ölüm hakkında şöyle buyuruyor. Kullu nefsin zâikatul mevt. Hiç şüphesiz her nefes alıp veren, her canlı ölümü tadacaktır, ölümü görecektir. Adamın birisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin yanına gelerek arz etti. Ya Resulallah, Allah'tan ölüm istememe izin verir misin? Eğer izin verir isense namazlarımda, dualarımda Allah'tan ölüm isteyeyim. Tabii ki adam e, dünyanın sorun, sıkıntı, meşakkatlerinden dolayı ölüm istemiyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu adamın sorusu karşısında şöyle buyurdu. Ölüm bir gerçektir, bir hakikattır, herkes ölecek. Adem'den günümüze kadar geldiler dünyaya ve tekrar dünyalarını değiştiler, ebedi yurtlarına göçtüler. Kur'an-ı Kerim birçok ayette bu ölüm gerçeğine değinmiştir. Ayetin birisinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ey Habibim, ey Peygamberim, şüphesiz sen de öleceksin. Onlar da ölecekler. Yani peygamberler de geldi bu dünyaya gittiler. Ey peygamberim, sen de öleceksin, onlar da ölecek, herkes ölecek. Yine Yüce Yaratan Cuma suresinde ölümün hakikati, gerçeği hakkında şöyle buyuruyor. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum.
Onlara de ki, de ki sizin kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, mutlak size gelecek. Her ne kadar da kaçsanız, kendinizi sağa sola vursanız gelip sizi bulacak. Kaçış yoktur. Emir el-Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam Nehcül Belaga'da ölümün gerçek ve hakikatlığına değinmiştir. Emir el-Muminin Nehcül Belaga'da şöyle buyurmuştur. Ey Allah'ın kulları, ölümden ve onun yaklaşmasından sakının. Ona azık hazırlamaya koyulun. Halbuki böyle bir gerçek var bizim önümüzde. Herkes ölecek, bizler de öleceğiz. Bizlerden sonra gelenler de ölecek. Ne yapmamız gerekiyor? Emir el-Müminin buyuruyor ki buna hazırlık olun, hazırlıklı olun. Yani ölüm için yol azığı toplayın, azık toplayın kendinize. O büyük bir işle, yüce bir hadise ile hiçbir şerrin ebediyen onunla barınamayacağı bir hayırla ya da hiçbir hayrın ebediyen onunla olamayacağı bir şerle geliyor. Gelir, hiç kimse baki değil. Hiç kimse de burada kalıcı değil. Kimse de zaten bunu iddia etmemiştir. Hazreti Nuh misali ömründe olsa bir gün sona geleceksin ve gitmek için hazırlanacaksın. Dolayısıyla Emir el-Müminin buyurur, yol azığı alın. O gideceğiniz yerde rahatlığınız için bir şeyler yapın. Ve yine Yüce Yaratan bir diğer ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Nerede olursanız olun, ölüm sizi yakalar, sarp ve sağlam kalelerde olsanız bile. Şimdiye kadar kimse kaçamadı bu ölümden. Şimdiye kadar kimse malıyla, mülküyle bu ölümü def edemedi. Yüce Yaratan beşere iki yol göstermiştir. Kullarının önüne iki hat çizmiştir. Bu yollar insanı ya saadete götürecek ya da bedbahtlığa götürecek. Bu yol seçiminde dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'ın çizdiği bu iki yoldan birisi saadete gidiyor, diğeri ise bedbahtlığa gitmektedir. Beşer bu seçimde ise tamamen özgürdür. Allah tamamen beşerin iradesine bırakmış bu seçimi.
İnne hadeynehu sebile imme şakiren ve imme kafura. Ayette şöyle buyurmuştur. Biz ona yolu gösterdik. Biz yolu çizdik, gösterdik. Artık o ya şükredici olur ya da nankör olur. Ya o sırat-ı mustakimi seçer ya da bedbahtlığı seçer. Seçim bize verilmiştir. Bu ayeti kerimenin buyruğu doğrultusunda insanlar iki gruba ayrılmıştır. Ya Allah'a ve nimetlere teşekkür edip şükrederler ya da Allah'a ve nimete nankörlük ederler. İki gruptu insanlar. Nimete şükür ve teşekkür eden nedir? Ve nimete ve Allah'a nasıl teşekkür edilmelidir konusunda İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmaktadır. Şükrun nimeti içtinabul mehari. Nimetlere şükür haramlardan kaçınmaktır. Allah'a teşekkür haramlardan kaçınmaktır. Eğer bir kul haramlardan kaçınıyor ise, bir kul Allah'ın dediği şekilde hareket ediyor ise bu kul Allah'a teşekkür etmiştir. Allah'ın nimetlerinden dolayı Allah'a şükrediyor. Nimeti Allah'ın razı olduğu yerlerde kullanmak nimete teşekkürdür. Allah bize para verdi, pul verdi, sağlık verdi. Maddi ve manevi nimetler vermiş. Bunları doğru kullanmanın yolu nedir? Allah'ın istediği yerlerde kullanmaktır. Şükretme makamı, Allah'a teşekkür etme makamı yüce bir makamdır. Çok yüce, ulvi bir derecedir. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Aşura gecesi ashabına konuşma yaptıktan sonra bakın Allah'a şöyle dua etti. فَجَعَلْنَا لَكَ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Ey mabudum, ey Rabbim, bizi sana teşekkür edenlerden eyle. Ne kadar yüce bir makamdır Allah'a şükretme makamı. Allah'a teşekkür etme makamı ne kadar yüce, büyük bir makamdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem o ölüm isteyen adama daha sonra şöyle buyurdu. Ölüm bir gerçektir. Ölüm bir hakikattır. Herkes onu tadacaktır. Ölüm çok uzun bir yolculuktur. Ama ölüm istemeden önce şu on kişiye on hediye gönder.
Eğer bu hediyeleri göndermeden ölüm istersen çok yanlış bir şey yapmışsındır. Ölüm istemeden önce bu on hediyeyi on kişiye gönder, daha sonra ölüm Allah'tan talep et, isteyebilirsin. Ama bu hazırlığı görmemiş isense, bu on hediyeyi göndermemiş isense yanlış yaparsın ölüm istemeyle. Ölüp de ne yapmak istiyoruz? Elimizin ayağımızın bağlanıp cehennem kuyularına mı atılmak? Tüm hareketimizin kısıtlanmasını mı istiyoruz? Dünya çok rahat bir yerdir. Allah korusun, hazırlık yapmayanlar için, ölüme hazırlanmayanlar için dünya bir cennettir, özgürlük yurdudur. Ölümden sonra o tabiri caizse kılı kırk yarıyorlar. Melekler bu denli çetin bir şekilde hesap soracak bizde. Orası öyle bir yerdir ki Lokman oğluna nasihat ederken şöyle diyor. Biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız da artık hiçbir nefis, hiçbir şeyle haksızlığa uğramaz. Öyle bir adalet terazisi kurulacak. Kılı kırk yaracaklar. Hiç kimseye zerre kadar da haksızlık edilmeyecekler. Bir hardal tanesi bile olsa ona getiririz, gösteririz ona, bak bunu yapmışsın sen. Hesap görücüler olarak biz yeteriz. Allah'tan daha büyük hesap görücü yoktur. İnsan ölmeden önce şu on kişiye şu dört hediyeyi göndermeden ölüm arzulamamalıdır. Nedir bu hediyeler? Bir, ölüm meleği Azrail. Azrail'in hediyesi nedir? Dört şeydir Azrail'in hediyesi. İyi huylu olmak, yapmadığı, geride bıraktığı ibadetlerin kazasını yerine getirmek, ölüme hazırlanmak, yani o sefer için yol azığı toplamak. Üç, dört, kalbinde Allah aşkı taşımak. Bu dört madde Hazreti Azrail'in hediyesidir. Mezar ve kabirin hediyesi. O mezara girmeden önce oraya şu dört şeyi göndermeliyiz. Bu dört maddeyi gönderir isek o mezarımız cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Bir, söz taşımayı terk etmek, dedikodu, gıybeti terk etmek. İki, elbiseyi necasetten sakındırmak, necis şeylerden uzak tutmak. Dört, üç, Kur'an-ı Kerim okumak. Dört, peygambere, hanedanına çok selavat getirmek.
Bu mezarın, kabirin hediyeleridir. Üç, terazi ve mizanın hediyesi var. Mizanın hediyesi, terazinin hediyesi de dört şeydir. Bir, amelleri ihlas ile yapmak. Namazını ihlasla kıldın. Orucunu ihlasla tuttun. Sadakanı, zekatını ihlasla verdin. İki, başkasına zulmetmekten, haksızlık etmekten sakınmak. Üç, güzel ahlak sahibi olmak. Dört, Allah'ı çokça yad etmek, zikretmek. Sorgu meleklerinin hediyesi vardır. Münker ve Nekir'in hediyeleri nelerdir? Bir, doğru konuşmak. Konuştuğunda yalan konuşmaman. İki, gıybet etmemen. Üç, hakkı kabul etmen. Lehine de aleyhine de olsa hakkı, gerçekleri kabul etmen. Dört, tevazu sahibi olman, mütevazi olman. İnsanlara karşı gurur ve kibirli olmaman. Beşinci hediye Sırat Köprüsü'ne edilen hediyedir. Sırat Köprüsü'nün hediyesi de dört tanedir. Bir, gazabı yutmak, öfkelenmemek, sinirlere hakim olmak. İki, takvalı olmak, Allah'tan çekinmek, Allah'tan korkmak. Üç, cemaate devamlılık etmek, cemaat namazlarına katılmak. Dört, ibadetlere ara vermeden devam etmek, aksatmamak, bir gün namaz kılıp bir gün kılmamak, on gün oruç tutup beş gün oruç tutmamak, etmemek. Altı, cehennem meleklerine hediye. Ölüm arzulayan kişi eğer cehennem meleklerine bu hediyeyi göndermişse ölümü arzulamalıdır. Bu da dört tanedir. Bir, Allah korkusundan ağlamak. Geceleri kalkıp ağladın mı hiç Allah'ın korkusundan? İki, gizlide sadaka vermek. Hiç, hiç kimsenin görmediği, hiç kimsenin haberdar olmadığında sadaka vermek. Üç, isyanı terk etmek. Nankörlüğü terk etmek. Dört, anne babaya iyilik etmek. Asi de olsalar, kötü de olsalar saygıyı korumak, ihtiramı korumak. Yedi, cennet meleklerine hediye. Cennet meleklerinin de hediyesi, yani o Rıdvan meleğe hediye ise dört tanedir. Kötülüklerden kaçınmak, iki, nimetlere şükür, teşekkür, üç, malını Allah yolunda infak etmek. Kazanmışsın, zahmet çekmişsin, Allah yolunda infak ediyorsun. Allah'ın razı olduğu yerlerde harcıyorsun. Dört, emanete ihanet etmemek, emaneti korumak. Birisi sana emanet olarak bir şey mi verdi? Ona sahip çıkman, onu kollayıp koruman.
Sekiz, Cebrail'e hediye göndermek. Bu da dört tanedir. Az yemek, az konuşmak, az uyumak, istiğfar etmek devamlı. Çok uyku insanı perişan eder. Çok konuşmak insanı hataya düşürer. Çok yemek insanı ibadetlerde ağır eder, sengin eder. İbadetlerde insan üşener. Ve devamlı istiğfar etmek. Her daim Allah'ı hatırlayıp istiğfar etmek. Hatalardan, kötülüklerden, günahlardan. Dokuz, Resulullah'a hediye. Peygamberimize de dört hediye vardır. Peygambere sevgi ve muhabbet beslemek, peygamberin sünnetine uymak, peygamberin ehli beytini sevmek ve dile hakim olmak, lisana hakim olmak. Her ağzımıza geleni konuşmamamız. Bu dört maddede peygamberimize hediyeydi. On, Allah Azze ve Celle'ye hediye. Ölüm arzulayan bu on, onuncu hediye. Allah'a bu dört hediyeyi göndermişse ölümü arzulamalıdır. Allah-u Zülcelal'ın hediyesi ise dört tanedir. Allah'ın emirlerini ihya etmek, Allah'ın emirlerine uymak, yasak ettiği şeylerden kaçınmak, insanlara nasihat etmek, bütün mahlukata karşı merhametli olmak. Evet, Resulullah'ın yanına geldi. Ya Resulallah, ölüm arzulamak istiyorum, izin veriyor musun? Ölmem için dua edeyim. Allah Resulü şöyle buyurdu. Ölüm haktır, kaçınılmazdır. Eğer bu on kişiye hediye göndermiş isense ölümü arzulayabilirsin. Ölüm meleği Azrail'e hediye, mezar ve kabire hediye, terazi ve mizana hediye, sorgu meleklerine hediye, sırat köprüsüne hediye, cehennem meleklerine hediye, cennet meleklerine hediye, Cebrail'e hediye, Resulullah'a hediye ve Allah Azze ve Celle'ye hediye. Eğer bu on kişiye her birisine şu dört hediyeyi göndermiş isense ölümü arzulayabilirsin. Hiçbir sakıncası yoktur. Allah bizleri ölüme hazırlık gören salihlerden, müminlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.